Ahmet'in yerine çıktım demiş. Peygambere benzememe imkanı olmadığından orada oturdum demiş Hazreti Ömer. Bu bir nevi dal, dal. Burada ağaç var, dalı var diye. Dal. Çok dikkat buyurun. Dal. Dalda da meyve var. Dal meyvenin aslıdır değil mi? Onda asılı. Fakat hakikatte dal meyve için var olmuştur. Değil mi? Kainat da büyüktür. Ama insan için halk olmuştur. Ha? Ağaç da meyveden mevcut olmuştur. Vücut bulmuştur. Meyve olmasaydı onun tohumu olmazdı ağacı. Meyve elde edemeyeceğini bir bahçıvan bilse ağaç dikmez ulan. Onun için Cenab-ı Peygamber buyurmuş, ben suret itibariyle Adem'den doğdum ama hakikatte onun atasının atasıyım buyurmuş. İşte bu Resulullah. Ağaç meyveden usulü. Cenab-ı Peygamber yine bir hadisinde ben zamana tufanına gemi gibi. İşte biz ve eshabım, ben demiyor. Ben dedi mi Resulullah'ın zatı hakikatini sahabe de anlasaydı derhal yanardı. Biz ve sahabem Nuh'un gemisine benzeriz diyor Cenab-ı Peygamber. Kim bu gemiye el atar, kim bu gemiye girer de muhakkak kurtulur diyor hadisi Peygamber. İçini temizleyemezsen ağam, cennetin kokusunu alamaz. Cenab-ı Peygamber bunları söylediği zaman Cebrail'ine iniyor onun da. İmam Efendi oraları okumadı tabii, fazla okuyacak değil. Nebiyime uyunuz. O hakikati söyler. Kendi zat-ı ahadiyetime katem ederim ki diyor Cenab-ı Allah. Allah kıyamet gününde peygamberini utandırmaz diyor. Ayet-i Kerime ümmetisin. Cebinde kaç tane La ilahe illallah maymuncuğu var.
İstemediğimiz halde sakalımız, saçımız ağrıyor. Bari içinde şüphe olan insan saçından, sakalından da. Kulağın Allah'ın nuru ile nurlanırsa karşısında bulunan kişinin düşündüğünü anlarsın oğlum. Her düşünce o adamda bir şişe içinde kandil gibi görünür. Yakınlık istiyorsan ahmaklığı bırakmak. Daha var mı akşam namazı? Buradan cemaattan birisi kıyameti sordu. Bir de Eyüp Sultan Hazretleri'nin mezarı nerede, nasıl bulunur diye ona. Kıyamet bildiğiniz gibi dünyanın hallaç pamuğu gibi atılmasıdır. Aha öyle. Nasıl atılacak? Dua et. Allah'a de ki ya Rabbi benim ömrümü uzun et de şu kıyameti bir gör. Hallaç pamuğu gibi atılacak. <coughs> İzzet mi atılacak? Yok. Edepsizlik derecesine göre. Hastaneye hastaneden alınır sırayla deyip. Ama acele olursa onu başa alır. Yaralı olursa, bayılan olursa daha iyi. Hele çığlık ben ölüyorum diye edepsiz olursa onu sona bırakmaz. Şiiliğine göre kıyamet yer yer yok olur. En son Mekke'de kopar. Peki. Niye böyle olacak? Hepsi birden hallaç pamuğu gibi atıldı. Resulü Mübarek'in naş-ı mübarekleri rahmetellil alemin olarak dünyada bulundukça kıyamet kopmaz. Resulullah taun hastalığı Medine'ye girmez. Resulullah'ın naş-ı mübareki orada olduğu için.
Mekke'de koptuktan sonra hadistir bu. 4 paragraflı hadis. Mekke'de koptuktan 5 dakika sonra Medine'de kopacak buyurmuşturlar Cenab-ı Peygamber. Yalnız kopmadan evvel Hazreti İsrafil, Hazreti Azrail, Hazreti Mikail, Hazreti Cebrail Medine'ye inecekler. Helikopter gibi inecekler. Resulullah'ın toprağın edeben kendisine dokunmadığı mübarek nur içindeki cesedi mübarekini 4 büyük melek arz üzerinden kaldıracaklar. Kaldırdıkları dakikada arzdan Resulullah'ın rahmeti çekilmiş olacak, arz birbirine gitti. Kıyamet kopmuyorsa Resulullah'ın mübarek cesedinin Medine'de, Ravza'da bulunmasındandır. Kıyamet öyle kopacak. Allah o günleri bize göstermesin. Ama o zaman ahiretteysek, iyi vaziyetteysek gelip havadan seyrederiz helikopter gibi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman eski padişahların etrafında bir muhafız alayı var. Ta öyle 35 okka kılıç elinde. Müze de şimdi bitiyor. Böyle kolları bacağım gibi. Muhafız alayı. Onun peşinde ulema alayı. Onun peşinde de görünmeyen veliullahlar çemberi var. Fatih'in etrafı. Fatih 21-22 yaşında İstanbul'u fethetmiştir. 7 lisan bilir. Farsça, Arapça, İtalyanca, Rumca, Rusça, Sırpça. Bunları bilirdi. Ve şiir ya, Rumca yazılmış şiirleri vardı. <clears throat> Fethettiği zaman İstanbul'u hocası Akşemseddin Hazretleri. Hoca Efendi demiş, bana demiş Ebu Eyyub Ensari'nin mezarını bul demiş.
Peki. Burada duralım. Ebu Eyyub Ensari Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'de, Mekke'de Medine'yi teşrif ettikleri zaman devesinin çöküp misafir kaldığı, ilk misafir kaldığı zat-ı muhterem. O zaman 27-28 yaşlarındaymış Ebu Eyyub Ensari. İki katlı evi var. Resulullah'a üst katını buyurun burada kalın demiş. Resulullah demiş ki ben yerde yatarım. Peygamberlere yerde yatmak farzdır. Emirdir. Ben yukarıda yatamam. Alt katına yatmış. 27 gün kaldı evlerinde. Bir gün bakmış ki Ebu Eyyub Ensari çocuklarıyla bahçede yatıyor. Ya Ebu Eyyub niye burada yatıyor? Ya Resulallah demiş, sen alt katta yatarsan ben edeben üstünde nasıl yatabilirim demiş. Şimdi babasının yanında bacaklarını uzatıyor çocuk. Edebe bak, edebe, edebe. Ondan sonra feylâ rabbike fergab. Gebim gider. Demin dediğim maymuncuk var ama o maymuncuğu kullanacak temiz elle. O maymuncuk kızgındır oğlum. 100 dereceden fazladır. Temiz olursan elini yap. Ama diyeceksin hoca efendi, bir alıyorsun bir veriyorsun. Bir sevindiriyorsun bir bozuyorsun. Oğlum tabak ilkel bak deminki halıları buralar koyuyorlar aldın mı? Zaten öyle olsa çeker.